Onur'un yine işi varmış. Denetimciler başka gün mü bulamadı yani?
Ay yeter Pelinsu. Sabahtan beri söyleniyorsun.
Ay bu ne arıyor şimdi beni?
Kim o?
Onur'un yengesi Betül. Hiç konuşamayacağım, uğraşamayacağım onunla.
Saçmalama Pelinsu. Esas Betül'le konuşman gerekiyor. Yani Yıldız'ın baş düşmanıyla. Düşmanımızın düşmanı bizim dostumuz olmalı. Anladın?
Hayır anlamadım. Neden Yıldız anne bizim düşmanımız oluyor ki?
Ver şu telefonu ver. Sana anlatana kadar ben kendim konuşurum. Efendim Betül'cüğüm. Ee, Pelinsu banyodaydı, ben açtım telefonu.
Ay Şebnemciğim nasılsın canım? Ay çok özledim seni ben.
Ben de seni özledim Betül'cüğüm.
Ya Şebnemciğim bak ne söyleyeceğim. Şimdi bu Onur'la Pelinsu'nun arasında yaşananlar lütfen bizim dostluğumuzu etkilemesin.
Aa, kesinlikle. Aksine bence daha da samimi olalım.
Kesinlikle. Bence de. Bak tatlım, ben sizi niye aradım? Benim bir planım var.
Of, hadi yeter, yoruldum hayatım. Çok yedik.
Vallahi çok güzel yedik ama.
İyi yedik. Şahane yedik.
Aynen. Fakat bayağı doyduk.
Uğramayı unutmayın.
Çok mu yedik?
Yok.
Afiyet olsun.
Nasıl? Umarım memnun kaldınız.
Evet ya, her şey çok güzel. Çok keyif aldım.
Harika. Sizi bu tür organizasyonlarda daha çok görmek isteriz Lale Hanım.
İnşallah. Vallahi hepsine katılmayı isterim.
Biz de gidiyoruz.
Biz de kalkarız.
Size doyum olmaz.
Canım biz biraz daha kalalım mı?
Olur.
Görüşmek üzere.
İyi akşamlar.
Ben öyle söyledim ama istersen kalkabiliriz yani nasıl istiyorsan.
Kalkalım.
Nasıl kalkalım? Şimdi mi kalkalım? Buradan mı kalkalım? Hep beraber mi kalkalım? Ne güzel ortam bulmuşuz, orman havası. Neden kalkalım? Dördümüz çok iyi olmadık mı böyle? Ha Filiz'im?
Aynen ya. Vallahi ben çok eğlendim bugün ya. Bir değişiklik oldu yani. E siz bize gelseniz arada sırada yemeğe. Gelin mesela haftaya.
Geliriz.
Gelin gelin.
Olur olur.
Of. Ha?
Ee, et kalmadı mı ya?
Kalmadı be kurtuluşum. Et bitti, insanlar gitti. Biz de kalkalım diyoruz ha hep beraber.
İyi gidelim.
Kalkalım. Eşin de bizimle gelsin. Gençler biraz kalsın. Gençler burada otursun. Ha gençler?
E, Nünüm, e, seni ben bırakayım mı?
Ee, ablam, e ben e, Kurtuluş'la gideyim o zaman. Siz de burada baş başa kalırsınız ha.
Tamam.
Anneme falan söyleme ama ha.
Ay yok saçmalama.
Ha, iyi hadi.
Baldız, ben de. Tamam.
Dikkat edin.
Tamam hadi.
İşte siz de kalın artık. Şu anın, ortamın bir tadını çıkarın, tamam mı? Oturuyoruz. Hadi. Gel bakalım, gel.
Arabayı böyle park ettim.
Ha,
Evet. Köfte o kadar güzel.
Hadi bakalım kumrular.
Ee söyle bakalım. Ne yapmak istersin?
E, yürüyüş yaptım. Karnımı da doyurdum. Ay çikolata mı yesek ki biz? Ha?
E sen doydum demedin mi?
Evet ama çikolata karın doyurmuyor ki sonuçta. Keyif için yenen bir şey o. Ay, şurada bir çikolata olsaydı ne güzel olurdu.
Değil mi? Tamam. Zaten tatlı konusunda uzman sensin. O zaman siz bekleyin. Baba tatlı alıp gelsin.
Gülüm, bayağıdır bu kadar beraber vakit geçirmemiştik değil mi?
Geldim ben. Aa, beni görüyor musun sen, neyi unut? Onur'un şeyi vardı bende. Ben onu bir vereyim geleyim. Siz yürüyün.
E biz gidelim o zaman.
Miniğim, hadi sen de arkadaşlarla.
Gel kız yürü. <laughs> Ay.
Aa, tüh. Su istemeyi unuttum. Uf, telefon çekmiyor ya.
Onur?
Pelinsu senin ne işin var burada?
Sen işim uzadı deyince ben de yürüyüşe çıkayım dedim. De senin işin var burada.
Benim işim erken bitti. Ee, doktorun bir organizasyonu varmış böyle piknik falan. Ben de Lale'yle ona katılmak zorundaydım. Buraya geldim işte.
Katılman gerekiyorsa tabii ki katılabilirsin. Sonuçta senin bebeğinin annesi. Ama keşke haber verseydin de böyle sürprizlerle karşılaşmasaydık, değil mi?
Haklısın, doğru söylüyorsun.
Önemli değil.
Geçmiş içimdeki aşk esir almadan durmalıyım. Gülümse hadi, karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin, ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli.